Akşama güzel güzel kekler olacak. Çaylar da olacak. Arabam birazdan hazır olacak galiba.
Sana selam olsun Meryem.
Aa, sen de kimsin?
Dur, beni korkuttun. <laughs> Ben bir meleğim. Tanrı'dan geldim. Sana sevinçli bir haberim var, biliyor musun?
Neymiş o?
Sana bir bebek verilecek. Adını İsa koyacaksın.
Bir melek mi? Ama ben evli değilim ki.
Merak etme. Kutsal Ruh üzerine inecek. Sen Tanrı'nın oğlunu dünyaya getireceksin. Ona iyi bakmalısın, tamam mı?
Tamam.
Ona iyi bakacak mısın?
Evet.
Tanrı'nın isteğini yerine getirecek misin?
Evet.
İşte bu, çak. Hey! Sana sevinç olsun Yusuf. Şaşırdın mı? Şaşırma Yusuf, seninle konuşacaklarım var. Ben Tanrı'nın meleğiyim. Kalk.
Sen beni düşürdün.
Ama sana konuşacaklarım var. Ayağa kalkar mısın? Nasılsın, iyi misin?
Evet.
Sevinç olsun sana.
Biraz arabamı tamir ediyorum da. Sen kimsin?
Ha, marangozluğu iyi yapıyorsun. Ben bir meleğim. Sana güzel bir haberim var.
Burada her şeyim var.
Ama ben sana daha güzel bir şey vermek için, vereceğimi haber vermek için geldim. Senin nişanlın Meryem var ya, onun bebeği olacak. Meryem'in bebeği kutsal ruhun etkisiyle gelecek. Onu kabul etmelisin.
Gerçekten.
Evet, gerçekten. Ona iyi bakacak mısın Yusuf?
Tabii ki. Ayrıca senin ne adını olduğunu öğrenmem.
Kimin adını? Ben bir meleğim.
Cupcake getirdim.
Ah, teşekkür ederim Meryem. Çok iyi kalplisin. Bu güzel kızı kabul edecek misin Yusuf?
O kuş değil, benim hayatım.
Tamam, işte bu. Ben de bunu senden istiyordum. Meryem'e ve bebeğe iyi bak, tamam mı?
Ayrıca sen benim hayatım olmasan, hadi, hadi, hadi baştan anne.
Çok yorulduk.
Evet, bir yerde bulunduk. Anladın sen?
Evet, başka bir yerde bulamadık. Bebek yemlikte doğdu.
Evet, biliyorum. Hayvanlarımız da burada. Tavuk işte.
İsa Mesih'in doğuşu kutlu olsun.
İsa Mesih kutlu olsun. Tabii biraz kaşındırıyor bu.
Noeliniz, herkesin Noel'i kutlu olsun.
Herkesin Noel'i kutlu olsun. Tabii kaşındırıyor.
Bye bye. İsa Mesih doğdu.
İsa Mesih doğdu. Kutlu olsun.
Doğuş bayramınız kutlu olsun.
Kutlu olsun. Merry Christmas.
Merry Christmas, Jesus is born.
This is Lord.